O kadar çok isterdim ki ya bizim vatandaşımızın kampanyaya ihtiyacı olmasın. Herkes kendi konutunu alabilsin, herkes barınma ihtiyacını bir şekilde karşılayabilsin. Ama şu an ülkenin en büyük problemlerinden bir tanesi barınma krizi. En büyük beka problemi ise deprem. Çünkü insanlar şu an barınacakları eve sahip değiller. Yani şeyi geçtik zaten. Kiralamayla ilgili bile ciddi problemler var. İstiyoruz ki ya kirala, işte mülk sahibi, kira ödeme vesaireyle uğraşmasınlar. Herkes bir ev sahibi olsun. Onunla da ilgili son zamanlarda mevcutta bir 5 tane konut kampanyası var. Karışıklık oluyor diye burada bir tablo halinde size göstermek istedim. Burada toplamda 5 tane konut kampanyası var. Bu kampanyalar İlk Evim Konut Kredisi, Emlak Konut Yeni Yuvam Kredisi, TOKİ 500 Bin Konut, Emlak Katılım Tasarruf Finansmanı ve Ofis Kredi Kampanyası. Bunlardan hızlıca size bahsedeceğim. Kafalardaki o bulanıklığı da çözmüş olacağız. Birincisi İlk Evim Konut Kredisi. Burada eğer sizin ve ailenizin üzerine herhangi bir konut yoksa bu krediden faydalanabiliyorsunuz. Bunu herhangi bir bankadan kullanmanız mümkün. Bunu yaparken hangi adımları uygulayacağız diye çok fazlasıyla soru geliyor. Orayı da hızlı geçmek istiyorum. Birincisi, eğer ki İlk Evim Konut Kredisi'nden faydalanacaksanız gidiyorsunuz, bir ev araştırıyorsunuz. Eğer ki bu ev sıfır bir ev olursa çekeceğiniz kredi oranı daha yüksek oluyor. O oranlarla da ilgili bana DM'den yazana oranların tablosunu göndereceğim. Oradaki oranlara bakabilirler. Bu krediyi kullanabilmeniz için maksimum ekspertiz değerinin 10 milyon TL olması gerekiyor. Ailenizin üstünde herhangi birinde konutun olmaması gerekiyor. Bir başka çok aldığım sorulardan bir tanesi de ya üzerimizde bir tarla var, krediden kullanabilir miyiz? Ya da hisseli bir tapu var, kullanabilir miyiz? Ya da evimizi sattık, şu an üzerimizde ev yok, yine kullanabilir miyiz diyorlar. Eğer ki satış tarihiyle şu anki başvuru tarihiniz arasında makul süre varsa bu konut kampanyasından faydalanabilirsiniz. Eğer mülkünüz üzerinizde gayrimenkulünüz, bir taşınmazınız yoksa, sadece bir tarlanız varsa ya da bir tarlada hisseniz varsa bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Ama bu kampanyadan faydalanabilmek için 18 yaşını geçmiş olmanız gerekiyor. Kredi faiz oranları da bankadan bankaya değişiklik gösteriyor. Buradaki kredi faiz oranı 2.69. Siz bilgisayarla artık hesaplayabiliyorsunuz. 2.69 faiz oranıyla şu miktarda krediyi çeksem ne kadar öderim diye. Bunu artık akıl yapay zekaya da sorabilirsiniz. Onunla ilgili de çok fazla soru aldım. Herkese bireysel olarak cevap vermesi gerçekten çok zor. Bir diğer kampanyada Emlak Konut'un Yeni Yuvam kampanyası. Bu sadece Emlak Konut'un yaptığı projelerde geçerli. Emlak Konutu haricinde herhangi bir projede geçerli değil. Bu toplamda 23-25 tane proje var Emlak Konut'un şu anda hali hazırda devam eden projeleri. Sadece onlarda geçerli. Lakin bu projelerde çok fazla talep olduğundan dolayı artık fiyatlar birazcık yüksek. Her bütçeye hitap etmiyor olabilir.
Orada da sistem şöyle oluyor. Alacağınız kredi miktarını ikiye bölmüşler. %50'sini emlak konut finansmanı karşılıyor. %50'sini de finansman katılım karşılıyor. Bunun %50'sini ilk 30 ay 150 bin TL gibi bir örnek verdik. 6 milyon kredi çektiğinizde bunun %7 miktarda bir katılım bedeli ödüyorsunuz. Bu projede faiz yok. Sadece %7 katılım bedeli var. Onu da kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz. Kalan 6 milyonu da ikiye böldük, 3 milyon 3 milyon diye. Bu 3 milyonun %50'sini ilk 30 ay 150 bin TL ödüyorsunuz. Diğer kalan 3 milyonu ise ikinci 30 ayda 50 bin TL 50 bin TL ödüyorsunuz. Evet, bu ödemelerin ilk başlangıç ödemeleri biraz yüksek. Herkese hitap etmeyebilir. Bu miktara 6 milyon TL'ye emlak konutta da bulamayabilirsiniz. Çünkü çoğu projesini tüketti zaten. Bir diğer ve son zamanlarda çok konuşulan TOKİ'nin 500 bin konut kampanyası var. Bu 500 bin konut kampanyası orta ve alt gelir grubu için yapılmış. Daha öncesinden bu kampanyada da üzerinizde ev olmaması ve ailenizden herhangi birinin üzerinde ev olmaması da önemli. Bu kontenjanların birçoğunu da engelli, şehit, emekliler için ayrılmış bir kontenjan var. Bu projede 1+1 ve 2+1 daireler olacak. 3+1 daire yok. 2+1 iki tip olacak. Tip A ve tip B olmak üzere 2+1'ler 65 metrekare ve 80 metrekare olacak. Bu projede 2+1'ler 80 metrekareden %40'ı, 2+1 65 metrekareden konut dağılımı olarak %30'u ve 1+1'lerde %30 oranında olacak. Bu projede sadece 5000 TL vererek öncesinde başvuru yapıyorsunuz. Bu başvuruyu bankalar üzerinden yapabilirsiniz, katılım bankaları üzerinden yapabilirsiniz. Ayrıca E-Devlet üzerinden de yapabilirsiniz. Sadece 5000 TL katılım ücreti. Süreç başladı. Kasım'ın sonunda artık başvurular da bitecek. Hatta sonuçlar açıklanmaya başlayacak. Eğer üzerinizde herhangi bir konut yoksa bu kampanyaya muhakkak başvurun derim. Burada son zamanlarda hem sosyal medyada hem de televizyonda benim de izlediğim kadarıyla paylaşılmayan ve bilinmeyen bazı şeyler var diye düşünüyorum. Bu kampanyada öncelikle taksit oranları düşük. Burada eğer ki Anadolu'da bir daire alacaksanız taksitler 6.750 TL'den başlayıp 9.938 TL'ye kadar gidiyor. Eğer İstanbul'da alacaksanız 7.313 TL'den başlıyor aylık taksitler ve 11.000 TL'ye kadar gidiyor. Evlerin fiyatı ise İstanbul'da 1.950.000 TL'den başlıyor, 2.950.000 TL'ye kadar. Anadolu'da ise 1.800.000 TL'den başlıyor, 2.650.000 TL'ye kadar konut fiyatları var. Lakin televizyonda bahsedilmeyen çok ufak bir nüans var. O ufak nüans büyük şeylere sebep olabilir. Burada muhakkak o sözleşmenin detaylarına bakmanız gerekiyor. Burada 6 ayda bir memur zammı oranında bu kredi ödemelerine zam gelebilir diyor. Eğer ki bu kredi ödemelerine zam geldiğinde Ne kadarlık bir zam gelecek ve o zammı siz ödeyebilecek misiniz? Orayı iyi araştırmanız lazım. Ama eğer ki üzerinizde herhangi bir konut yoksa, bu kampanyalarda size uymuyorsa özellikle TOKİ'nin 500 bin konut başvurusuna başvurmanız önem arz ediyor. Bunu da geçtik. Yine sorularınız varsa detaylı video yine çekebilirim. Onunla ilgili yazabilirsiniz. Bir diğer kampanyaya geçiyorum. Emlak Katılım Tasarruf Finansmanı. Üzerinize herhangi bir konut yok ve bir kredi kullanmak istiyorsunuz. Konut almak isteyebilirsiniz, iş yeri almak isteyebilirsiniz ya da bir araba almak isteyebilirsiniz. Eğer ki konut ve iş yeri almak istiyorsanız 120 aya kadar, eğer bir araba almak istiyorsanız da 60 aya kadar taksitlendirme imkanı var. Burada sistem nasıl işliyor? Faiz yok. Lakin siz eğer ki bu finansmandan kullanacaksanız gidiyorsunuz, bir başvuru yapıyorsunuz. Başvuruda farz edelim 60 aylık bir taksite girdiniz. 60 ay boyunca eşit oranda kredi ödemeye devam ediyorsunuz. Şu an daha konut almadınız ya da bir iş yeri almadınız ya da bir araba almadınız. Bu ödemelerin %40'ı geçtikten sonra siz ya kurayla ya da direkt konutu bularak ya da iş yerini, arabayı bularak başvuruda bulunuyorsunuz. O başvuruda bulunduktan sonra kredileriniz devam ediyor. Sonrasında yani tapu size geçiyor ya da ruhsat size geçiyor. Yani o süre zarfında bu ödemelerin %40'ını %50'sini yapana kadar henüz konutu almamış ya da arabayı almamış oluyorsunuz. Haliyle bir peşinat ödemiş oluyorsunuz. O peşinatlarda başka birilerinin haliyle oradaki finansmanını karşılıyor. Sonrasından da sizin finansmanınızı başkası karşılıyor mantığında ilerliyor. Bir altın günü gibi düşünebilirsiniz yani bunu. Bununla da ilgili detaylı yine video çekeceğim. Takipte kalırsanız onun da detaylı videosunu izleyebilirsiniz. Bir de ofis kampanyası var. Bunu da kimse bilmiyor. Ofis kredi kampanyası. Son zamanlarda malum ofislerin kiraları çok arttı. Paylaşımlı ofisler kullanılmaya başlanıldı. Kiralar arttı. Çoğu ofis boşaldı. Boşaldığından dolayı fiyatları düştü ve talep de görmüyor. Bu talebi de arttırmak için bazı bankalarda ofislere kredi çıkıyor. Bu ofisler eğer ki bir han içinde değilse ve de oturulabilirse mantıklı olabilir. Yani home office şeklinde kullanabilirsiniz. Burada da yine bankalara gidip kredi oranları hakkında bilgi alabilirsiniz. Bir karışıklık olmasın diye şu anki piyasadaki aktif kampanyalar hakkında bilgi vermek istedim. Daha detaylı bilgi almak istediğiniz kampanyalar olursa muhakkak bana DM'den ulaşın. Özellikle herkese cevap vermeye çalışıyorum. Eksik cevap veremediklerimde affolsun. Onlara da yetişeceğim. Herkese genel bir video çekmeye çalışacağım. Ayrıca yeni kampanyalar çıktıkça kampanyalarla ilgili bilgi ve videoları çekmeye devam edeceğim. Beni takipte kalın.